Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Arena modunda Morde ile beraberiz. Şimdi o kadar fazla yetenek gücüm olmayacak işin aslı Morde'de. O yüzden bunu çok şey yapmıyorum. Buna da bir şey diyemeyeceğim. İlk ben ölebilirim. Shaco kaçar eder. Öyle şeyler de olabilir. Saldırılar da zamanla yakmasın. 60 yetenek hızı bilmem ne. Bu ne oğlum? Urf yok mu ya? Oh, hiçbir şey yok. Galiba ultimi kullandığımda adamları ben bir alayım içeri. Şöyle bir urf, ekmekler falan bir şeyler gelse çok tatlı olurdu. Neyse NT. Bu da fena değil ya. Ultiyi aldığımı patır kütür döveceğim. Galiba Nasus'u alırız ya. Ben bir hayalet basayım. Haylaz hayırdır? Bizim Mahsul'e geldin. He? Ben şu W'yi de basayım canım. Hop bir tane vuralım. Ya Nasus geldi bana çürü attı ya, inanılmaz. Hop kafaya. Güzel. Eklentisiz kazandık diyebiliriz. Bunlar ne lan? Lobide biraz fazla tank var yalnız. Buranın olayı ne? Aha. Oy! Sen ne aldın da o kadar Q atıyorsun? Bir şey almadın. Buranın ufak bir işi var gibi. Bu ne lan BC Pike? Ay ucundan. Diğer maçı Sejular kazandı. Aha. Oyna A5'e. Oyna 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 oyna. Yapış. Oh! <laughs> Nasıl kovalıyorlar. Çok güzel. 2 gelir mi BC'den? Gelmedi. Biraz kötü yerde mi öldü bu BC? Ama aldı. Güzel. Hemen iki tane Q'yu verelim. Şimdi bir lobiye bakalım. AP, AD. Oraya AD de. AP, AD karışık gibi buraya. Evet. Ama biraz fazla mı CC görüyorum? Değil mi? Şu olabilir mi? Sanırım o. Ver. Bizim Shaco neymiş? AD. Aga bu lobiye AD olmadı gibi ya. Ne dedin o işe? Haydi bakalım. Sen nesin? Tamam tamam. Let's go. Hop. Aynen öyle hop. Oy ikisine birden. W ver. Tamam bir tanesini cepledik. Beni bir bırakın artık. Sıçra gelecek bir şey. Allah'ım. Ne olur vurayım ya. Ne olur ya. Oy. W'yi de W yapalım iki kere. Bir takım problemler var. Çektim. W'yi biraz daha tutacağım. Şimdi bastım. Çok kötüyüm. Ben gidiyorum galiba ya. Mesela mi? Bir tane Q. Şuradaki çiçek çıktı. Oyun alamazsın dedi. Aha Shaco kesti. Helal lan sana. Yoksa Irelia'dan gelmedi. Burada ne oluyor?
<laughs> A yok. Haydi bakalım. Yıldızlı gece pelerini mi burası peki? Kimlere karşı? Sylas'a karşı, Gwen'e karşı, Vlad'a karşı, BC Brand, Seju Voli ve Nautilus'lara. Olur. Ver. Ejder yürekli bir Vlad'ımız var. Ejder denk getirememiş. Bu da paslanmaz yürekli. Tamam. Aha. Oha. Dur, daha ultiyi atmayacağım. Bırak la çocuğu. Hop. Öyleli diyorsun. Tamam, problem değil. Shaco'yu rahatlattık. Ama şuraya kayar. Aha. Tamam, öldü. Vallahi. Bırak be çocuk. Tamam. Tıkla oğlum Shaco. Ay. Öldü yalnız. <laughs> Gürzü var ya, beynine indirdim çocuğun. 1 Q 1 E. Şimdi bir adet Liandry'yi çekelim. Gerisini tank gideriz. Hocam neyiniz vardı? Oh bak, mis gibi almış urfunu. Gayet de mutlu. Bak o biraz sakin mi olsan ya? Ben bunu alayım. Siz boğuşun. Oh! Ne güzel vuruyorum lan. Hop. Tamam. Sen de ona tıkladın mı? Tıklayamamış gibi. W'm var. Çok kötü bir Q. Bu ne oğlum, ben ne yapıyorum? Oh! Eş çok vuruyor lan. Silahların kılıcı Kraken. Peki. Beklentin neydi? Urf. Benim skill'ler nasıl ama? Biri sağdan biri soldan. Kör edici misali. Oh! Pyke da kör etti. Oğlum Seju biraz fazla mı vuruyor? Ha, gaddarlık. Bir tane ufak bir dokunuş. Aha, çekti çekti burada oğlum adam. Güzel. Başka fightlayan yok. Tamam. Ultiyi verdik. E'yi verdik. Ha. Tamam. Eli ağır alalım. Şimdi eli ağır aldık diye paslanmaz yürek almalı mıyım? Onu düşünüyorum. Arç ara bilmem ne. Bu ne lan? Pike sıçrayan bomba. Hallederiz ya. Çek bakalım. Ananın. Hop. Aha. Tamam. Tamam değil gibi. Ben bir WW yapabilir miyim diyecek. Alo stun. Ben vuracağım vurayım ulti yiyeceğim. Aynen. Burada. Ya Lux. Azıcık insafın varsa rakibe doğru oynarsın ya.
Kanka şunu bana salabilir misin? Aman diyeyim. 5 saniye, 4 saniye, 3 saniye, 2. Gittim. Gidemedim. Gel bakalım. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı var. Oğlum BC ne güzel ayarladı. Ve Pyke niye o kadar fazla vuruyor? Gerçi benim daha zırhla alakalı hiçbir şeyim yok. Şimdi de zırhla alakalı olan kısma gelelim. Bir tane ağır yara babında çivilimizi de alalım buraya. Tamam. Temeli kurduk. Şu eşya yeter direkt AP hasarlar için. Tek başına taşır burayı. Sizin neyiniz vardı hocam? Rizikocu Irelia. Ben direkt Brand'i kucaklayabilirim. Kucaklamayayım. Kucaklayayım. Güzel. Geldim bro. Hop. Oh. Fışır fışır ne güzel vurdu. Ne oldu lan? Biri gitti biri geldi. Bu BC'ler iyi ilerliyor yalnız ha, BC Pyke'lar. Baksana. Tam illet ya. Bir daha bunlarla oynadığımda Pyke alacağım içeri. Ya yüksek ihtimal yine dövemeyeceğim, öldüremeyeceğim. Çünkü gidecek kalkacak. Şu adamlar attığı damage'lere baksana. Bunlar da tank. Bunların mı fight'ı kaldı? Aynen öyle. Oh. Maşallah. Ne alalım? Ortalamamız zırh mı? Zırh alalım ya. Aha, Seju ve Wukong. Seju'da niye ayakkabı yok acaba? Nasıl bir challenge? Bir tane Nashor alsam mı onu düşünüyorum ya. Can eklentisiyle de vururuz ama işte şey almadım, anladınız. Haydi bakalım. Ne yapıyorsun oğlum? Alo, alo, alo. Bu neydi? Skill basamadım lan. Buraya gelelim. Ben Allah'tan tankız dedik ya. Oğlum ben de Wukong oynadım burada. Böyle bir Wukong vuruşu yok ya. Böyle bir hasar yok. Ballandıra ballandıra dövüyorlar. Çok güzel. Helal oğlum. <laughs> BC'ye bak. Oh oh. Aha. Eş ultisi de geçti. BC'nin hook da buraya gitti. Şimdi ne veriyorsun? Erozyon fena değil gibi ya. Sıçrayan bomba da güzel ama erozyon burası ya. O zaman yok, parayı harcamayacağım ya. Harcamayayım, kalsın. Let's go. Sen neydin? Oh, adam Q'ya şey getirmiş Nasus. Tamam. Şunu al abi. Ver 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 ver. Hop. W. Öldü öldü. Hop. Çıkalım oradan. Nice. Hemen şundan W'yu da verelim. Paracıklar geldi. Şimdi yenileme hakkım var mı yok mu bilmiyorum da ver bakayım prizmatiği. Yokmuş. İblis Kral'ın tacı alalım mı? Ver. İyi iyi. Oğlum çok güzel lan. Şuna bak. Ben şu an her şeyi aldım yani. Zaten bu saatten sonra yenilirsek de eleniyoruz gibi bir olaylar. O yüzden İblis Kral'ın tacı tatlı olabilir. Zırhımız var, büyü direnci var, saldırı gücü var, yetenek gücü de var. Bu konka düz vuruş atayım. Hasardan sonra ulti almaya çalış. Kesersin öyle. Dur ben halledeceğim.
Ya Jhin. Bırak ya. Neredesin? Oğlum Morde ultisi açtım. Jhin buraya sıktı ya. Hop. Eline sağlık. Çok oğlum Shaco'nun bu hit ne? Fenaymış ha. Oturttu çocuğa. Bu ne oldu? Oh bu da güzel arttı. Real kaybettik. Şimdi tek yiyoruz. Hayat. Bu Pyke VC'ler ne durumda ya? Bunlar da hala iyi durumdalar. Aha. Hadi oğlum Nasus. Yok Nasus'ta da fayda yok. Bak düz vuruş atar gibi Q atıyor ama aha fayda geldi mi? Fayda geldi. Geldi geldi. O olmadı işte. Oha! Pyke'ın ultisi yok. Tamam BC burayı taşıyamaz. Mı? Yok lan. Oy! Ne oldu anlamadım ama güzel bir şey oldu. Bu ne? İyileştirme kalkan gücü olsun. W. Aha Sylas'larla atıyoruz. Şimdi nitelik ver. Can olsun. Bir tane de şundan ver. Sizde iki tane ölüm sonrası hizmet var. Tamam tamam. Haydi bakalım. Herkes Darius alır. Aynen öyle kankam. Neredeler? Ha, bunlar mutlu. Oo tribe falan girdiler. Ben hiç satmayayım bu. Ama Jhin. Ben bunu aldım ama döver miyim bilmiyorum. Galiba dövemezmişim. Jhin. Helal oğlum, bizim çocuk tıkladı. Tamam düştü. Hala bak Jhin vurur muyum şimdi? Sat şunu da. Ne alalım? Bir tane de Nashor alalım mı ya? Ciddi ciddi. Hiç yapmam diyordum ama gerçi yapmayalım ya. 70 ne ya? Ne alalım? Vadiyaran olabilir. Bu olabilir. Bu Rabadon falan filan. Bilemedim. Harbi bilemedim. Kan dökenin laneti olsun. Oğlum benim AP'm az önce 150 değil miydi? Ha şey vardı. İksir vardı doğru. Aha şimdi. Bu eş biraz üzücü. Üzücü bir eş. Ama bizde Shaco var. Ve o. Ben bunu direkt patlatayım bence. O ne oğlum? Eş nerede? Yanında. Yanına doğru ilerleyeyim. İlerlemeyeyim. Bak bak bak. Oyun nedir, nasıl satılır? W. Ne oldu? Bir şey oldu. Güzel. Bunu da 29'ladık. Oh. Statlara bak. Hop buraya gelelim. Aha. O maşallah. Pyke alır gibi ya. Ya da çiçek miçek olayı da yok artık. Ama Pyke sürekli canını dolduruyor ve şeyi var. Koruyucu. Oha!
Maşallah. Şuraya bir ulti. Ha, kaldırdı da. Havada öldü. Oy. Adamların elenişi kes. Kafayı yersin. Şu an yiyor da olabilir. Bu ne? Komuta sancı, ağrı içer. Oğlum bu eklentiler ne böyle ya? Rolle yani ayağı çabuk ve hortlan pençesi burası. La bu YouTuber'a yaksın et mi? <laughs> Evet. Haydi bakalım. Bunun kalkanı almak lazım diyecektim. Ben niye W bastım lan? Ama. Başlarım oynayacağınız oyuna. Oo çok iyi. Bu ne oğlum, ben hareket edeyim bari ya. Onu yapama, bunu yapama. Aha. Tuttum çocuğu. Tutamadım çocuğu. Allah'ınızı severseniz. Oğlum bir yerinizde durun lan. Aha. Evet çekeceksin. He. Onu yemesem iyiydi. Kanka şuna tıklayabiliyorsan tıkla. Aha. Ya ne oluyor hocam, ne oluyor? Bu ne? Lan bir bırak. Ağzınıza sıçayım he mi? Gel lan buraya. Çakal. Gel lan. Oh. Oğlum bu ne şeymiş ya? Vallahi zorlandı ama birinciliği de aldık. Buraya kadar izleyen bütün herkese çok teşekkür ederim. Başka bir arena videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.